Ah İsmail Küçükkaya, ah TV100'de ömrün sadece 10 gün sürdü. Ama ben demiştim sana bu garip bir transferdi. Biliyorum sen parayı kimden alırsan oraya gidersin. Ama bu sefer yanlış hesap Bağdat'tan döndü. Çünkü parayı veren düdüğü çalar. Düt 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 düt. Sen zindandaki İmamoğlu'nun basın sözcüsü gibi tek taraflı yayın yaparsan, İmamoğlu'yla aşıklar gibi karşılıklı mektuplaşıp bu özel hayatını da ekrandan yayınlarsan işte şu kapı şu da sapı derler. Ama yani yayıncılığı da mı ben öğreteceğim? Aa, evet tabii ben öğreteceğim çünkü ben Can Tanrıyar'ın karısıyım ve Türkiye'deki en iyi televizyoncu benim kocam. Evet, devam edelim. Herkesin gözden kaçırdığı ve yine benim önceden haber yaptığım bir konu var efendim. Ne demiştim? Sanatçılar anormal vergi kaçırıyor. Maliye de peşlerinde demiştim. Örneğin sanatçılar bir gecede 2-3 milyon TL alarak sahneye çıkarken bunun üçte birini bile göstermiyorlar ve maliye de tabii ki bunun farkında ve takipte. Şimdi öyle bir koz verdiler ki maliyeye. Çünkü yasaklı madde iddiasıyla ifadeye çağrıldıklarında doğal olarak bizzat kendilerinden aylık kazançlarının beyan etmelerini istediler. İşte haberin esas büyüğü yakında gelecek hissediyorum. Haberin kokusunu alıyorum. Çünkü mesela Hadise 700-800 bin liralık aylık kazancı olduğunu beyan etti. Kız bari adam akıllı salla. Halbuki Hadise bir gece için sahnesi gerçekte 2-3 milyon TL arası, belki de daha fazla. Diyeceksiniz ki Hadise zaten Belçika üstünden gösteriyor kazancını. Yok, yok. Hiç de öyle kolay değil bu işler. Ona o aklı veren bir tane şey var. Tip var. Ona birileri söylesin. Tabii ki sadece Hadise değil, diğer tüm gözaltına alınanlardan da gelir beyanı istendi ve hepsi de bu şekilde beyan verdi. Şimdi ne olacak? Bu kez kapılarını maliye çalsın diye bekleyecekler. Günün gözden kaçan ikinci bombası buydu efendim. Şimdi gelelim üçüncüye. Özel önce bir soruyla başlayayım. Mansur Yavaş şu malum sahne işini Melek Mosso'yla özel olarak konuşacak diyorlar. Bu da nereden çıktı diyorum. Çünkü bu konserin ihalesini yapan şirketle ilişiğini kesmişler. Böyle söyleyenler de direkt Melek Mosso'yla görüşeceğini düşünmüş. Mantık doğru ama hiç sanmıyorum. Ankara susuzluktan inlerken bu Melek Mosso konusu, daha doğrusu gerçek ismiyle Melek Davarcı konusu Ne gülüyorsunuz ya? Dalga geçmiyorum. Kadının şeyi o, soyadı o. Neyse, Melek Davarcı konusu Mansur için can sıkıcı olmaya başlamıştı. Melek'in ben popo estetiği de yaptırdım gibi sözleri de gündeme gelirken insanların poposunu yıkayacak su bulamadığı şu günlerde bu popo sohbetleri de işi çığırından çıkardı. Bu Mansur da niye böyle aç bacağını, popomu yaptırdım falan. Kaç yaşındaydı Mansur Yavaş? Antropoz mu? Olabilir. Hormonal bir şey, gülmeyin. Daha önceki İmamoğlu ile ilişkisini incelerken de Mansur'un öyle cesur bir insan olmadığını algılamıştım. Yani bir şey yapıyorsa çok arkasında durabilecek bir karakteri yok. Hani duruyormuş gibi görünür, arkadan ben vallahi öyle istemedim, onlar dediler, onlar yaptırdılar der. Neyse. Melek Davarcı'daki bu U dönüşü de ondan aslında. Siyasette de adaylığını koymak isterken Ekrem'den tırsıp sinen Mansur, bırakın Cumhurbaşkanı adaylığını, bu duruşuyla ve şu poposunu silemediği seçmenlerin su sıkıntısıyla Ankara'da bir daha belediye başkanı seçilemez diye düşünüyorum. Neyse. Görüşürüz yarın. Kendinize iyi bakın.